Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz Arife günü. Yarın bayram. Ben de bir tatlı yapayım istedim. Bunun için de e, normal baklava yapmak istemedim bugün. Şey yapayım dedim, soğuk baklava, sütle yapılan, bu aralar çok e, gündemde olan, herkesin çok yaptığı, e, hatta e, pastanelerde yok satan bir e, tatlı tipi. Ondan yapmak istedim. Sütle yapılıyor biliyorsunuz. Evvela bizim önce, e, önceden iki bardak hazırladığım toz şekerimi koyuyorum. Kabıma alıyorum. Ve bir bardak su. Bunları evvela kaynatıp pişiriyorum. Kaynadıktan sonra çok fazla pişmeyecek. Kaynatacak beş dakika en fazla kısık ateşte. Ondan sonra kapatacağız. Öbür işlemime geçeceğim. Arkadaşlar şimdi e, ben bu baklavam için hazır bir yufka kullandım. Bir paket yufka kullandım. E, kurumasın diye de kapattım. Şöyle göstereyim size. Bunları ben tepsime göre yuvarlak bir şekilde kestim. Çünkü bunlar büyük gelecekti. Etrafına da parçalarını içine kullanacağım. Çok çabuk kuruyacağı için ben hep kapalı tutmaya çalışıyorum. Alıp alıp böyle kapatacağım üstünü. Evvela baklavam için tepsime şöyle bir yağ koyacağım. Önce bir tepsimi yağlamam gerekiyor. Şöyle güzelce yağlayacağım. Ve koymaya başlayacağım. Alttan yağ çok koyduğum için hemen üstüne de geçti. Şöyle bir tane daha koyacağım. Ara ara sürekli bunları böyle böyle yağlamam gerekiyor. İç, e, yağ, iç, yağ da yüz elli iki yüz grama yakın tereyağı, ölçemedim ama tahminen o kadar var. Bu tepsime benim en az e, yüz elli iki yüz gram gider tereyağı. Böyle güzelce yağlaya yağlaya yarısını yerleştireceğim. Yarısından sonra arasına e, benim Antep fıstığım yoktu. E, ceviz de istemedim. Bu sefer ceviz olsun istemedim. Fındık ve Antep fıstığının incesinden kattım biraz içine. Antep fıstığı ve fındıklı yapacağım. Evet. Şöyle. Kesmemiz iyi oldu çünkü e, tepsime ancak yerleşebilir. Çünkü yanlarından falan bunu kopartmak çok zor oluyor. Ev yapımı olmadığı için. Ama bu baklava hazır yufkayla çok güzel oluyor. Soğuk baklava. Yani el, el açımıyla değil. Ben ondan hiç denemedim. Ama bundan çok güzel olduğunu biliyorum.
Böyle böyle yerleştireceğim. Arkadaşlar şimdi yufkamın yarısını e, tamamen böyle yağlayarak yerleştirdim. Şimdi ortasına Antep fıstığı, toz Antep fıstığı ve fındık yerleştireceğim. Karışık olarak yapacağım. Böyle daha lezzetli olur. Antep fıstığım çünkü o da fazla yoktu ama fındığım vardı. Ee, bu sefer de fındıklı yapmak istedim. Güzelce böyle yerleştireceğim. Şimdi geri, geride kalan yufkalarımı üstüne yerleştireceğim. En sonunda kalan yağımı döküp keseceğim. Onları da sizle paylaşacağım. Şimdi dizmeye devam ediyorum. Evet. Böyle kestiğim için rahat yerleştirebiliyorum. Böyle işleme devam edeceğim. Çok basit yapılan, öbür baklavalardan çok daha kolay ama onlardan daha lezzetli. Ben çok beğendim. Belki de sütlü olduğu için olabilir. Çok hafif bir de. Evet, baklavam hazır. Kestim. Şimdi fırına yerleştirmek için tamamen olan kalan yağlarını da üstüne döktüm. Ee, yüz yetmiş beş derece fırında otuz dakika ama kontrollü bir şekilde pişirmemiz gerekiyor. Yakmamamız için dikkatli pişirmemiz gerekiyor. Çünkü çok çabuk pişebilir. Bu hazır yufkadan yapılan baklavalar çok çabuk pişebiliyor. Bunu mecburen böyle büyük büyük kestim. Çünkü fazla sert bunun kesimi. Biraz zorlandım tabii, kuvvet işi. Ama başardım sonunda. Şimdi ısıtılmış fırınıma yerleştireceğim. Baklavam pişti. Fırından çıkarttım arkadaşlar. Şimdi buna e, tadını koyacağım. Tadı için biliyorsunuz iki bardak şeker, bir bardak suyla pişirdim beş dakika kadar. Sonra kapattım. Şimdi ona iki bardak süt ilave ettim. Şimdi o sütle beraber e, fırından çıkarttım. Bir beş on dakika soğudu baklavam. Zaten tadım da soğumuştu. Şimdi yavaş yavaş ilave edeceğim. Sütlü tadımı döküyorum.
Çok fazla kızartmadım. otuz dakika pişirdim bunu. Çok da güzel pişti. Bence yeterli zaten. Bu bayramda sütlü baklava yiyelim dedik. Umarım siz de yaparsınız. Yaparsanız zaten memnun kalacağınızdan eminim. Çünkü çok lezzetli bir şey. Şimdi sütünü tamamen sütlü tadımı döktüm. Şimdi üstüne ben herkesin tam tersi kakao koymayacağım. Nesquik koyacağım. iki yemek kaşığı Nesquik üstüne dökeceğim. Nesquik biraz üstlerine attım. Kapladı biraz üstlerini. Şimdi Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Az az koyacağım. Biraz da göze hitap etsin. Antep fıstığı biliyorsunuz fındığın içine de kattım. Şimdi bunları koyduktan sonra en az iki saat buzdolabında dinlenmesi gerekiyor yemeden önce. Ee, ve ondan sonra da şöyle bir şey söyleyeyim. Bu tatlı öbür tatlıların tam tersi e, tüketene kadar, bitene kadar buzdolabında korumamız gerekiyor. O yüzden içinde süt olduğu için. Evet, güzelce Antep fıstıklarımı da koydum, yerleştirdim. Çok güzel bir görüntü oldu. Şimdi bunu dolabıma koyacağım. Ee, en az iki saat beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Yemek istediğimiz zaman ancak o zaman alabiliriz. Şu anda bu kadar size gösterebiliyorum. Ama lezzeti gerçekten çok güzel. Bundan önce bir kez daha yapmıştım. O cevizliydi, bu fındıklı oldu. O da çok güzel olmuştu. Denemiştim. Çok güzel olmuştu. Denediğim için bir daha bir, bir kere daha yapıp sizlere göstermek istedim. Ee, Nevin'in ve Nurşen'in mutfağından bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra başka tatlarda buluşmak dileğiyle. Herkese hayırlı bayramlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.